bir dakika <laughs> Aynen Türkçe gitti bende. Feyza diyeceksiniz. Güneş yok. Neden kafanda hala güneş gözlüğü var diyeceksiniz. Gidelim Düşüyordum. <laughs> merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün aşırı yorucu bir gün olacak. Çünkü benim cuma günlerim hep yorucu bir gün oluyor. Ve yorulduğum için gece böyle rahat rahat bir uyku çekiyorum. Ya yani çünkü çok yoğun bir gün. Ee, haftamın en yoğun günü Cuma günü oluyor. Ee, okul var, antrenman var, DYK kursu var, Cuma'dan Cuma'ya olan dersim var. Ve ben adam akıllı eve saat 10'da falan varıyorum. 10 on, gibi falan varıyorum. DYK kursundan sonra eve bir kere giriyorum. Onu da üstüme değiştirmek için giriyorum. Hemen üstüme değiştirip çıkıyorum. Onu saymazsak, çünkü zaten, sadece üstümü değiştirmek için Giriyorum, yani dinlenmiyorum beni. Ee, neredeyse hiç eve girmiyorum. <laughs> bir dakika toparlayamadım. Evden çıktım. Antrenmana doğru gidiyorum şu an. Geç kaldım yine her zamanki gibi. Alıştım artık. Hoca da zaten neden geç kaldığımı biliyor. O yüzden çok fazla sorun yapmamaya çalışıyorum. Tek sorun yaptığım şey arkadaşlarımla arkadaşlarımdan geri kalıyorum. Hani onlar benden fazla ok atarken ben az ok atıyorum. O yüzden biraz ıı, sorun yapıyorum. Ama sorun yapılacak şey değil aslında. Ama niye sorun yaptığımı bilmiyorum. Sorun yapıyorum yani. Geri kalmak istemiyorum sadece. Aa, bu şu değil de. Okula giderken dedim otobüse bir dakika var. Bari otobüse binip gideyim dedim. Koştur koştur otobüse yetiş. İşte en son ıı, otobüse binen benim cep baktım el kartım yok. Normalde el kartım yanıma alırım ki o bugün zaten el kartım yanıma aldım. Yok dedim el kartım nerede? Abi ara ara yok. <laughs> Diyemeden arkaya gittim el kartım düşmüş dedim arayamadan şey yani arayamadan değil tutamadan arkaya geçtim. Sonra arkadaşımı gördüm. Zaten o otobüs bizim okul. Yani okul kaplıyor yani bizim okul Çoğunluğu zaten otobüste. Öyle diyeyim. Gittim ona. Dedim ki. Arkadaşım dedim. Yani ismini söylemeyeyim. Arkadaşım dedim. El kartımı yere düşürmüşüm. Kaybettim. El kartımı bulamıyorum. Senden ödesem olur mu dedim. verdi ödedim falan. Öyle keçiştirdim ama ben hala düşünüyorum. Sonra diğer arkadaşımı gördüm. Sıra arkadaşımı. Gittim onun yanına. Sonra beraber indik otobüste. İndikten sonra Okulun bahçesine girince de babamı aradım. Baba dedim el kartım yok. Gitmiş. Bulamıyorum dedim. Babam da dedim ki, babam da dedi ki evde unutmuşsundur dedi. Ben dedim ki Baba dedim el kartımı aldım yanıma. Kaybettim hiçbir yerde bulamıyorum dedim. Tamam dedi yeni şey bulamazsan yenisini çıkarttırırız dedi. Sonra okul bitti. Telefona bir baktım. Babam mesaj atmış. Diyor ki El kartını bulmuşlar, muhtarlığa vermişler. Sonra birkaç saat sonra artık bilmiyorum, onu tam bakmadım uzun bir süre sonra tekrar mesaj atmış. El kartını muhtarlık restoranta bırakmış. Oradan eve giderken alırsın dedi. Başıma böyle bir şey geldi. Anlatacak fırsatım olmadı, daha yeni anlatabiliyorum. İlk kez, ilk kez el kart kaybettim. O el kartı da ben 6. sınıftayken minne e, çıkartılmıştı. Evet 6'da çıkartılmıştı. Şu anda da 10. sınıfım. Bunca yıldır ilk defa kaybettim el kartımı. daha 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 da dikkatli olurum. Nasıl düşürdüğümü anlamadım. Muhtemelen cebimden telefonu a, çıkartırken o da düştü. Bilmiyorum artık. Antrenmanı çok geç kaldım ya. Hala bunu düşünüyorum. Ayrıca geç kaldım. <laughs> Yine aynı şeyler. Siyah elbise, elbise değil tunik mi ne, denili ne deniliyorsa. Düz e, siyah pantolon, eşarpım böyle. Üçgeni biraz büyük yapmışım hatta yapamamışım. E, bir de böyle mavi ceket giydim çünkü hava çok sıcak, aşırı sıcak. Artık yani ilkbahar bile girmeden direkt yazama girdik artık anlamadım. Aşırı sıcak konuya. O yüzden ceket giymeyi tercih ettim. Pazartesi günü de okula herhalde kocukla gitmem. Çünkü aşırı sıcak. Gerçi havalar soğuk oluyor yani giderken. Daha sonra da sıcak oluyor. <laughs> Antrenmandaki arkadaşımın annesi arabada bana bakıyor. Güldü falan ben de güldüm. <laughs> Utanmadım değil utandım. Ama utandım yani. <laughs> Antrenmana geldim. Aşırı geç kaldım. Antrenmandan çıktım şu an oturuyoruz arkadaşlar da bir iki dakikaya gideceğim çünkü gitmem gerekiyor cumadan cumaya olan dersime gitmem gerekiyor ders sohbet karşı bir şey daha önce şey demiştim gelme. Tamam, gelme. Tamam, gelme. ders bitti şimdi bekliyorum öyle annem ne zaman çıkalım derse çıkacağız vesaire vesaire <laughs> bu video bol sohbetli oldu yani bol bol şeyler anlattım Apartmanın önüne çıktım. Annemin aşağı inmesini bekliyorum. Ayrıca babamın gelmesini bekliyorum. Ya içeride aslında annemle beraber inebilirdim de içeride dur dur canım sıkıldı. Aşırı sıkıldı. İçim bunaldı. Zaten apart pardon şey e evin içi de sıcak. Sıkıldım yani. İçim falan bunaldı. E babam gelince de babaannem gene gidecekmişiz. Öyle yani. Şöyle yüzümü ışığa vurayım da. Balkona oturdum. Babaannemin evi aşırı sıcak. Çok fazla sı sıcak. Dışarı yatmak istedim. Çünkü sıcaklıktan dolayı artık sinir ayar ayarlarım bile değişti. Çok kötü değil de. Ya çabucak sinirlenmeye başladım her şeye. Çünkü çok sıcak. Bunu aldım içeride. Balkon atmaya karar verdim o yüzden kendimi. Bulaşıkları yıkadım, bulaşıkları yıkadıktan sonra balkon attım. Çok kötü sıcak ve artık yani bulandım. Ve yani çok çabuk sinirlenmeye başladım. Eşyaları hani yıkanmış eşyaları bile ararken bu nerede ya, bu, bu nereye konuluyor falan diye böyle sinirleniyordum. Öyle yani dışarıya attım. Herkese ikinci günden merhabalar. İki günlük çekeyim dedim. İki günlük video çekmeye karar verdim. Çünkü genelde zaten video kısa oluyor. Dedim biraz daha uzatayım. En azından biraz daha uzun video olsun diye. Ee, bir gün de çekmeye karar verdim. Şimdi kardeşimi bahçeye, bahçe değil parka götüreceğim. Uzun zamandır parka çıkmıyordu. Ee, ben de dışarı çıkmak istiyorum. Antrenmandan önce dışarı çıkayım. Hani kardeşimi de parka götürmüş olurum diye düşündüm. Ondan önce ilk önce bir anneminin yanına gideceğiz. Ee, kardeşim annemi görmek istiyor. Hazır gitmişken de parka gitmek için izin alacağız. Ardından da parka gideceğiz eğer izin verirlerse. Hemen gidelim öyleyse. Düşüyordum. <laughs> Ayağım burkuldu. Aynen Türkçe gitti bende. Ayağım burukuluydu diyecektim. Ayakkabılar nasıl? Harke geldik. Gözümü güneş gözlüğümü taktım çünkü çok aşırı fazla güneş oluyor bazen. Ve biliyorsunuz ki benim gözümde et var ve et olduğu için hani güneşe biraz hassas hassas gözüm etten dolayı. O yüzden güneş gözlüğü takmaya ihtiyaç duydum. Taktım. Kardeşim farklı onun erken herhalde telefonda müzik falan dinlerim ya da oyalanırım, bir şeyler yaparım, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Merkeze gidiyorum. Hava bir an bulutlu oldu, rüzgar etmeye falan başladı, biraz soğudu. O yüzden kardeşimi dükkana bırakmışım. Hatta ben de dükkana gittim. Daha sonra merkeze yolladılar annem. Merkeze gideceğim. Ya yani gideceğim değil, gidiyorum daha doğrusu. Öyle bir bir, bir buçuk saat sonra falan da antrenman için hazırlanmaya başlayacağım. Bu kıyafetlerle ben antrenmana gidemem çünkü. Üstümü falan değiştireceğim. Ondan sonra antrenmana gideceğim. Evden çıktım şu an. Antrenmana doğru gidiyorum. Kafanda feyza diyeceksiniz. Güneş yok neden kafanda hala güneş gözlüğü var diyeceksiniz. Güneş olmasa bir de bazenleri e, gözüm rahatsız olabiliyor ışık ortamından dolayı. O yüzden takıyorum ama genelde güneş olmadığı zamanlar nadir takarım. E, çünkü genelde güneşten rahatsız olduğu için. Bir de hava zaten bulutlu, yağmur yağacak gibi rüzgar hala esiyor. Bir de burada bir yerde düğün var. Şu karşıdaki düğün salonuyla herhalde müzik sesleri falan geliyor. Artık kınama oluyor, düğün mü oluyor bilmiyorum ama müzik sesleri ge sesleri geliyor. Konuşamadım yine. Bir şey değil mi? Kına oluyor büyük ihtimalle çünkü kınada ee, kına şarkılara benziyor. Burada çok güzel çıkıyor. Sağında ve solunda hani ışıklar alınca, her yer aydınlık olunca bir de havada bulutlu, hala bulutlu. <laughs> Kaç saat oldu, hala bulutlu. Öğlenden beri diyebiliriz güzel çıkıyor yani kamerayı güzel gözüküyorum şu an her neyse antrenmandan çıkalı çok fazla olmadı bir saate yaklaşmıştır diye düşünüyorum bayağı olmuş aslında her neyse eve gitmedim antrenmandan sonra annem yine yanına gittim sonra eve gidecektim dediğim yürüyüş yapayım neden yürüyüş yapmıyorum evde durdurca şey pardon konuşamadım of oh, konuşamıyorum evde durdur canım sıkılıyor Ya yani zaten Hani sürekli şeyler yapınca bir değişiklik olsun dedim. Uzun zamandır da zaten yürüyüş yapmıyordum. Yürüyüş yapıyorum. Bir parkın etrafında iki tur turlarım. Ee, o da 10-15 dakikamı falan alır. Ardından da eve giderim. Öyle yani. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu like yapmayı, kanala abone olmayı ve yorumlar eğer az çıksa yorum yapmayı unutmayın.